on bir Haziran adeta Mavi Giyim hissesinin günü oldu. Çok iyi bir performans sergiledi Mavi Giyim ve on ayrı aracı kurumdan da hedef fiyat güncellemesi geldi. Neden? Çünkü Mavi Giyim bilanço açıkladı. bir, iki, Mavi Giyim bir milyar liralık bir fonla hissede geri alım yapacağını açıkladı. Bu da hissede olumlu bir yansımaya sebep oldu. Gelin birlikte bakalım hedef fiyatlarda nasıl yansımış bu durum. Deniz Yatırım on bir Haziran'da altmış yedi lira seksen üç kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi veriyor. Son işlem fiyatı otuz beş lira doksan altı kuruşa oranladığımızda yüzde seksen sekiz nokta altmış üç gibi oldukça önemli bir potansiyel prim hedefi var. Gedik Yatırım altmış beş liralık bir hedef fiyat veriyor. Endeks üstü getiri tavsiyesiyle beraber son işlem fiyatına göre yüzde seksen nokta yetmiş altılık bir prim hedefi var. Marbaş Menkul altmış dokuz lira yirmi kuruşluk bir hedef fiyat veriyor. Al tavsiyesiyle beraber yüzde doksan iki nokta kırk dörtlük bir potansiyel prim beklentisi var. Oyak Yatırım e, diğerlerinden ayrılmış elli liralık bir hedef fiyat veriyor. Endeks üstü getiri tavsiyesi veriyor gerçi. yüzde otuz dokuz nokta sıfır dörtlük bir potansiyel prim hedefi var. Yapı Kredi Yatırım altmış üç liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi veriyor. yüzde yetmiş beş nokta on dokuzluk bir potansiyel prim beklentisi var. Ak Yatırım elli dokuz liralık bir hedef fiyat ve endeks üstü getiri tavsiyesi veriyor. yüzde altmış dört nokta sıfır yedilik bir potansiyel prim beklentisi var. Halk Yatırım altmış bir lira yirmi beş kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi veriyor. yüzde yetmiş nokta otuz üçlük bir potansiyel prim beklentisi var. I C B C Yatırım altmış beş liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi veriyor. yüzde seksen nokta yetmiş altılık bir potansiyel prim beklentisi var. Garanti B B V A Yatırım elli üç lira elli kuruşluk bir hedef fiyat ve endeks üstü getiri tavsiyesi veriyor. yüzde kırk sekiz nokta yetmiş sekizlik bir potansiyel prim hedefi var ve Alnus Yatırım on bir Haziran tarihinde elli beş lira bir kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi veriyor. yüzde elli iki nokta doksan sekizlik bir potansiyel prim hedefi var. Son bir ayda Mavi Giyim yüzde on bir nokta kırk yedi primlendi. Son bir haftada yüzde on beş nokta on birlik bir prim var ve şu anda gün içinde de yüzde doksan, yüzde dokuz nokta doksan yedilik bir prim var ama iki bin yirmi beşin tamamında bir Ocak iki bin yirmi beşten günümüze kadar da yüzde on dört buçukluk bir kayıp var. Son altı ayda yüzde on dört nokta doksan birlik bir kayıp var. Son bir yılda yüzde yirmi bir nokta altmış dokuzluk bir prim var. beş yılda ise uzun vadeli yatırımcıların sevdiği bir hisse malum yüzde bin üç yüz otuz sekiz nokta kırk gibi önemli bir prim var. Yani iki bin yirmi beşe çok iyi başlamasa da son bir ayda, özellikle son bir haftada hareketlendi ve e, bir milyar liralık bir fonla e, şirketin hissesini toplama kararı da hissede olumlu yansıyacak gibi görünüyor ve ilk adımı da bugündü. Bugün gerçekten olumlu yansımasını görmüş olduk hissede.